Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shiba Inu Coin'in son durumunu değerlendireceğiz. Nisan ayında Shiba Inu Coin ile alakalı bir fiyat tahmini var arkadaşlar. Bakalım bu fiyat tahmini gerçekten doğru mu ya da bu fiyatlara ulaşabilir mi? Bunları hep birlikte değerlendireceğiz. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi söyleyerekten videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shiba Inu, Shiba Nisan 2025 fiyat tahmininden bizlere bahsediyorlar dostlarım. Burada Shiba Inu şu anda diğer alandaki önde gelen meme coinlerden bir tanesi olduğunu, tokenin geçmişte olağanüstü başarı zirvelerinden ve son 24 saatte de arkadaşlar %9 gibi bir istikrarlı artış yaşadığından burada bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Bakalım Nisan ayında ne kadarlık bir süreç olacak. Tabii şimdi fiyat tahminine geçmeden önce sizlere TrumpAI projesinden de bahsetmek istiyorum. Dostlarım, yapay zeka destekli bir Trump coin, yani şu anda inanılmaz derecede bir hype'ı bulunduğunu sizlere bildirmek isterim. Ben de bu projeye yatırım yaptım arkadaşlar. Yaklaşık olarak 1000 dolara yakın bir civarda yatırımım bulunuyor. Dostlar, bunun yanında da yaklaşık olarak yarım saat önce bir tweet paylaştılar ve şu anda şu tweet'i sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde Türkçe dilini çevirelim. Başkan Trump'ın kripto dünyasındaki büyük bir hedefi var. Yapay zeka destekli Web3 tabanlı TrumpAI tokeni Binance küresel borsasında listelenmeyi hedefliyor. Bizi duyabiliyor musun Binance'e bir gönderme yapmışlar arkadaşlar. Altta da bu tamamen bir hedef, şimdilik bir garanti değil, haberler gelecek artmaya devam edebilir demişler arkadaşlar. Yani Trump Coin'in, TrumpAI projesinin arkadaşlar Binance borsasında listelenme gibi bir hedefi olduğunu bizlere burada bildiriyorlar. Tabi bu tamamen bir hedef üzerine arkadaşlar, net bir şekilde garanti vermiyorlar ama bu tokenin en büyük hedefi Binance'te listelenmekmiş. Bunu da sizlere bildirmem gerekti arkadaşlar. Bu şekilde sizlere söylemiş olalım. Şimdi dostlar, bu token Binance'te listelenir mi? O tarz sorular da geliyor. Tabi ilerleyen süreçlerde bunu hep birlikte göreceğiz ama şu an hiç kimse bunun garantisini veremez arkadaşlar. Fakat böyle bir tweet atılmış. Bunu da sizlere bildirmek isterim. Şimdi bu tokende nasıl sahip olunuruz? Buradan Buy Token bölümü bulunuyor. Ben açıklama kısmına referans linkimi bıraktım dostlarım. O link üzerinden alımlarınızı yapabilirsiniz. Burada bulunan token bölümünden mesela BNB olarak Litecoin, Ethereum, Bitcoin ya da arkadaşlar Tether TRC20 yani USDT TRC20 adresinizi kullanabilirsiniz. Benim için en mantıklı olan ve en az komisyon kesen arkadaşlar USDT olduğu için USDT TRC20'den göstermek istiyorum. Benim gibi 1000 dolar civarında yatırım yapmak istiyorsanız arkadaşlar buraya 1000 yazıyorsunuz. Karşında bu kadar token alacağınızı gösteriyor. Sonra continue diyorum, bakın onayla diyorum, confirm diyorum arkadaşlar. Karşıma böyle bir sayfa çıkıyor. Bu sayfada sizin karşınıza çıkan adresi kopyalıyorsunuz, yani wallet adresinizi kopyalıyorsunuz. Sonra kullandığınız borsaya geçiş sağlıyorsunuz. Bu MetaMask olabilir, Trust Wallet olabilir, yani soğuk cüzdanlardan biri olabilir, hiç fark etmez. Ya da arkadaşlar Binance, Bybit, artık Paribu, hangi borsayı kullanıyorsunuz oraya geçiş sağlıyorsunuz. Sonra bu projeye 1000 dolarlık yatırım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi gönderim yaparken komisyon oranları da dahil etmeyi unutmayın. Tamamen sizlere kalmış arkadaşlar yatırım yapıp yapmamak. Complete dediğimiz zaman zaten onay alıyor işlem. Yaklaşık olarak yarım saat sonra para hesabımıza yansıyor. Şimdi arkadaşlar Shiba Inu Coin'in Nisan ayındaki Fiyat tahminine bakacak olursak dostlarım, burada bizlere Shiba 212 işlem çiftiyle 110'dan fazla borsada listelendiğini bir de bildirmişler arkadaşlar. Daha sonra Shiba'nın bağımsız bir kuruluş olduğunu bizlere burada söylemişler. En önemlisi gerçek Shiba kimseye bağlı değil, bağlı olmadığını vesaire burada bildirmişler arkadaşlar. 12 kat artmasına sebep olacağını bizlere bildiriyorlar arkadaşlar. Yani Nisan ayında arkadaşlar, bol sıfırlı tabii ki de. Baştaki sıfırları söylemezsek 1352 dolarlık bir fiyata ulaşabileceğini bizlere burada bildiriyorlar. Yani arkadaşlar bu da yaklaşık olarak 12 kat artmak demek. Yani Shiba Inu Coin'in Nisan ayında 12 kat artacağını bizlere burada bildiriyorlar arkadaşlar. Sizler yorumlar kısmına kendi görüşlerinizi yazmayı unutmayın dostlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce Shiba Inu Coin 12 kat artabilir mi? Bunları kesinlikle yorumlar kısmına yazın. Şimdiden farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermediğimi sizlere bildirerekten farklı bir videoda görüşürüz.